Herkese merhabalar arkadaşlar. Hemen bir saniye. İki dakika. Ah, sohbet gizli. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte eee, şey yapacağız. Kristal P V P yapacağız. Ben de mister Green. Hmm, Selam agalar, ne haber? Kristal P V P yapacağız. Geçelim. Kristal P V P. Bugün arkadaşlar ben niye görünmezim bu arada? Hadi bakalım. Oğlum ben hala görünmezim. Bu adam beni göremiyor yoktan yere. Lan bu ne? Adam beni göremiyor. Ay kıyamam. Ay kıyamam, adam beni göremiyor. <laughs> Kıyamam. Yazık ya. Bu neydi bu arada? Ben ne yaşadım ya? Görünmezdim falan. Acayip şeyler oldu bildiğin. Hadi bakalım. Kristal P V P'ye başlayalım. Arkadaşlar bir gol bir. Aga totemleri harcamayalım lütfen. Hadi ben tecrübeleri basıyorum ben hala. Aga gider misin? Gider misin diyorum ben artık? Oğlum oha ama. Adam oha. Bayağı korktum. Harbi korktum. Ne oldu lan? Ne oldu? Üzüldün mü? Ben seni izleyeceğim ama. Ben seni izleyeceğim. Ben seni çok fena izleyeceğim. Çok fena izleyeceğim ama. Ama adam çok O P oynadı. Bu ne, ne yapacağımı bilemedim ya. Hiçbir şey yapamadım. Nedir ya? Bayağı tecrübeli oynadı. Harbiden tebrikler adama. Gel la gel. Gel oğlum. Gel korkma. Acımayacak. Gel acımayacak. Gel lan gel, acımayacak.
Ne oldu? Yazık. Ne oldu, üzüldün mü? Üzüldün mü? Neredesin lan sen? Ama hile. Gel lan gel. Geleceğin varsa geleceğin de var oğlum. Gelelim gel. Ben de kendime biraz tecrübe basacağım. Biraz dedim yalnız. Ben tecrübe basarken bitirmeye bayıldım. Adam kendisine yapıyor ya. Son anda. Of, adam fena oynuyor. Dayı bu O P'ye oynuyor ha. Gel lan gel. Ben sana ne yapacağım biliyor musun? Gel lan gel. Artık normal P V P gibi dalacağım ben adama. Artık sanki normal P V P yapıyorsun ya. Adam nerede bu arada? Senin ben. Of, hayır, hayır, lütfen, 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 lütfen. Of, o neydi? Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Adam O P. Adam fena. Adam çok O P oynuyor yalnız. Bunlar bir ve bir yapmaz. Dayı adam O P. Dayı bu ne? <laughs> Dayı bu ne? Oğlum elim ayağıma girdi, bu ne? Kristal P V P en zor P V P diyorlar. Harbiden en zor P V P ya. Bu ne? Bu nasıl P V P'dir ya? Neyse. O zaman iki dakika video, altı dakika, dört dakika buna yaptım.
Bu arada ben bir yandan çektiğim için on dakika videolar çekmek isterim diyeceğim de hani anında öldüğümüz için ben bir el daha atacağım ya. Bu ne? Konuşurken gittik ya. İnanabiliyor musunuz? P V P. Gel lan gel. Ama ben sana bu eli bırakmam. Ben artık Prime modumu açtım. Gel. Aa, oğlum yerde oyna, yerde oyna hayvan. Lan elimde totemle öldüm. Böyle bir ölüm bir şey gördünüz mü siz ya? Elimde totemle öldüm, totemle. Lan elimde totem var. Elimde totemle öldüm. Bu ne ya? Elimde totem var oğlum. Mouse okuna bakın, elimde totem var lan. Totemle nasıl öldüm ben? Bu ne ya? Bay bay. Neyse harbiden. Bu nedir ya? Arkadaşlar şöyle ben. Harbiden nasıl öldük biz? Anlayamadım ya. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzun da sonuna gelebiliriz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Bye. Bye.